Manşete hoş geldiniz. Bugün on bir Aralık iki bin yirmi dört. Günlerden çarşamba ve C N N görüntüsü geliyor ekrana. C N N muhabiri Beşar Esad'ın sarayındaki otomobil garajına girmiş. Aston Martin'ler, Lamborghini'ler, Ferrari'ler falan onu anlatıyor. Evet, tabii bu bir yönüyle de bir algı çalışması. Haber doğru olsa bile, habercilik doğru yapılsa bile neyi seçip kamuoyunun önüne koyduğunuz veya neyi servis ettiğiniz veya neyi sunduğunuz önemli. Bunların hepsini alt alta topladığınızda da elbette bir kamuoyu algısı oluşuyor. Buna bakacağız. Fakat gerçekte ne oluyor? Onu da dünya geçiyor. Yani İsrail bütün e, Suriye'nin askeri altyapısını havaya uçurdu. Bana göre son birkaç günün en önemli gelişmesi bu. İsrail belli ki bu konuda en hazırlıklı ülke ve Esad rejiminin düşmesiyle birlikte hemen elini çabuk tuttu. Golan Tepelerini zaten işgal etmişti. bin dokuz yüz yetmiş dört anlaşması çökmüştür dedi ve Golan Tepelerinin önüne, Şam'la Golan Tepeleri arasına tampon bölge oluşturdu ve neredeyse yirmi beş otuz kilometre Şam'a yaklaştı ve bütün askeri altyapıyı uçurdu. Kimyasal silah ve füze cephanelikleri, Meze, Şam'daki hava üssü, e, güvenlik araştırma merkezleri, e, Lazkiye'de, ki burası Lazkiye bu fotoğraflar, Lazkiye'deki hava savunma tesisleri ve Lazkiye Limanı. Gelen fotoğraflar Lazkiye Limanı. The Times'tan getiriyorum. B B C'den getiriyorum. Veriyor dünya ajansları, dünya televizyonları. Suriye'nin tüm silah altyapısını, araştırma savunma kapasitesini yerle bir etti. Suriye Başbakanı da orada oturuyor. Yani belli ki Heyet Tahrir Şam'la anlaşılmış, kotarılmış bir şey var. Danışıklı bir konu var. Enteresan. Yalnız Suriye Başbakanı yeni Elbeşir, Suriye Başbakanı'nın hemen sağındaki o da görevi şeyde devralacakmış. Mart'ta devralacakmış. Yani Mart'a kadar da geçiş hükümeti filan. Yani bunların hepsi zaten Batı'yla planlanmış konular, Batı'yla planlanmış olaylar. Batı televizyonlarında işte hangi Kolani veya işte gerçek adına dönmüş veya hangi El Cevlani filan gibi e, soru işaretleri var. Soldaki sarıklı mı, ortadaki sivil mi, sağdaki kamufla-, kamuflajlı Colani veya Kolani mi? İşte bütün bunların hepsi cevaplanması gereken sorular. Fakat cihatçı anlayış veya İslamcı anlayış <clears throat> veya bir takım hedefler değişmiyor. Yani ilk gün Emevi Camii'nde bu açıklamanın yapılması, Emevi Camii'nde namaz kılınması bunu gösteriyor. Yine Suriye Başbakanı'nın hemen sağında evet kendi bayrakları var ama onun dışında e, Bir de tevhid bayrağı var orada. Kelime-i tevhid yazan bayrak var. Bütün bunların hepsi önemli. Hangi El Cevlani, El Kolani veya Golani? Bütün bunların hepsini alt alta bakmak gerekiyor. Muhtemelen şimdi Golan Tepelerinden almış soyadını veya takma adını veya lakabını. Fakat Golan Tepeleri geri dönüşü artık mümkün olmayacak biçimde İsrail'e geçmişken ve onun önündeki tampon bölgede İsrail'e geçmişken bunu seyretmesi ve bunu kabullenmesi enteresan, altı çizilmeli. İşte B B C'den bu grafiği getiriyorum. İsrail'in hangi hedefleri vurduğunu gösteriyor. Hava, kara, yani Dera'da bir silah deposunu vurmuş. O noktalar İsrail'in nereleri vurduğunu gösteriyor. Suriye'nin, şimdi Esad gitti. Esad'la sizin meseleniz bitti ama Suriye var. Bir Suriye gerçekliği var. Orada yaşayan insanlar var. Bir ülkeden bahsediyoruz. Bu Suriye'nin varlığına doğrudan bir suikast, doğrudan bir saldırı. Otur Suriye ile müzakere et, konuş, anlaş, işbirliği yap. Hayır, öyle bakmıyor. Suriye'nin bütün savunma mekanizmalarını yerle bir ediyor. Yani üç yüzü dört yüzü geçti İsrail saldırılarının sayısı. Şam kırsalı, ne bileyim e, savunma tugayları, savunma taburları, aklınıza gelebilen bütün askeri Suriye altyapısını, mühimmatını, teçhizatını, helikopterlerini, jetlerini, denizaltılarını, gemilerini vuruyor. Ve hepsini imha etti. Yani bir şey kalmadı. Ve tabii bir de şöyle de bir şey var. Bir takım Suriye, yani Suriye, şey İsrail medyasından ve İsrail yetkililerinden belli bir, tırnak içinde söylüyorum, Siyonizm ideolojisi veya dini kitaplarından aldıkları perspektifle de bunların yapıldığına dair bir takım laflar var. Yani bir tarafta siz cihatçı, cihadist deyip onların niyetlerinden emin değiliz, emin olamayız diyorsunuz. H T Ş'yi kastederek söylüyorum. Öbür tarafta İsrail de dinle yürüyor. O da kendi cihadını yapıyor. Yani mesela Netanyahu Yeşaya'dan altmış on sekiz bir alıntı yapmıştı. Ee, surlarına kurtuluş, kapılarına övgü adını vereceksin. Yine e, İsrail medyası Yeşaya kehanetleriyle bağlantılı olduğunu söylemişti bu yaşananların, ki Yeşaya on yedi birden alıntı yapılmıştı İsrail medyasında. Şam kent olmaktan çıkacak, enkaz yığınına dönecek. Şimdi orası da bir takım dini veya işte ulvi veya kendilerine vaat edilmiş neyse söylemlerle yürüyorlar. O cihatçı olmuyor, dinci olmuyor. Öbür taraf, yani algıya da dikkat çekmek gerekiyor. Evet, Esad'ın garajına bakalım, yolsuzluklarına bakalım, ayrı bir konu, ama bir algıyı oluştururken de iki taraflı bakmak gerekiyor. Bir taraf dini duygularla hareket ediyor da öbür tarafı, öbür taraf dini duygularla hareket etmiyor mu? Bir din savaşı yaşanmıyor mu esasen bölgede? Kelimenin tam anlamıyla böyle.
Dünyada yüz dört gazeteci öldürülmüş. Gazetecilik çok önemli ama kelle koltukta iş yapıyorlar. Esad'ın garajından bildireni kastetmiyorum elbette. Veya Türkiye'den birazdan geleceğiz, eklemlenmiş, e, Suriye'ye gitmiş istihbarat desteğinde, asker, asker desteğinde isimleri de kastetmiyorum. Ama kelle koltukta bir iş artık gazetecilik. Uluslararası Gazeteciler Federasyonu yarısı Gazze'de olmak üzere bu yıl, ki daha yıl da bitmedi, yüz dört gazetecinin öldürüldüğünü, beş yüz yirmi gazetecinin ise tutuklu olduğunu açıkladı. Bu da The Times'ta yayımlanan fotoğraf. Batı basını veriyor. Görüyor yani dikkatli okuyan insanlar bütün detayları görüyor ve elbette muhakeme edebilecek durumdalar. İşte bu fotoğrafı vermiş ve diyor ki havadan çekilen bu fotoğrafta liman kenti Lazkiye'ye düzenlenen saldırıda imha edilen Rus donanma gemisi. Bunlar milli değer. Suriye'nin milli değerleri. Esad gitti. Peki Suriye'den ne istiyorsunuz? Demek ki hesap başka. Bu da gene The Times'ta yayımlanan bir karikatür. Netanyahu, İsrail'in Suriye'yi vurmasının ardından tepkiyle karşılaştı ancak saldırıların ülkesinin güvenliği için hayati önem taşıdığını söylüyor. Hayati önem. Bir takım hedefleri var ve bunu gerçekleştirmek için elinden geleni ardına koymuyor. Karikatürde de Erdoğan'ı da görüyorsunuz hemen ortada tepede. Pek çok insan işte Suriye'de bir şeyler yapmaya çalışıyor ama o arada zannediyorum bu konuda en kazançlı çıkan ve bu, bu durumu fırsata çeviren ülke İsrail ve lideri Netanyahu oldu. Yani adam kendisi hakkındaki yolsuzluk duruşmasına katılırken, girerken de yüzü gülüyordu. Neden gülmesin ki? Ha, burası hava cıva diyor. Ben öbür tarafta zaten yapacağımı yaptım. Yani kendi finalimi zaferle taçlandırdım veya taçlandırıyorum. İşte bu da gene Sky News'ta. İngiltere'de iki haber kanalı var. Ee, bütün işte uyduda, ne bileyim karasalda, internette olan başka kanallar da var. Çeşitli platformlar ama ana iki kanal var. B B C ve Sky News. İşte bu da gene İsrail'in saldırılarını gösteriyor ve hangi noktalarda olduğunu Sky böyle işaretlemiş, görüntüleri veriyor, fotoğrafları veriyor. Batı'da veriyorlar. Veriyorlar fakat muhakemeyi biz aciz kullara bırakıyorlar. Şimdi dönelim Kuzey Suriye'ye. Mazlum Kobani açıkladı ki Suriye Demokrasi, e, Demokratik Güçlerinin komutanı kendisi ve Minbiç'te ateşkes sağlandığını duyurdu. Birazdan geleceğiz. Orada bir anlaşma var. Amacımız Suriye topraklarının tamamında ateşin kesilmesi ve ülkenin geleceğine yönelik siyasi bir sürece girilmesidir. Bu durum esasen iki üç Aralık'tan beri devam eden bir hikaye. Yani yaklaşık bir haftadır, yedi sekiz gündür. altı Aralık'ta Erdoğan'ın açıklamasıyla da ortaya çıkmıştı ki e, Türkiye fırsattan istifade, o da kendi kuzeydeki, Kuzey Suriye'deki kazanımlarını genişletme peşine düştü. Afrin zaten kontrol altındaydı. Tel Rifat'ı kontrol altına almaya çalıştılar ve sonra da Minbiç'e yöneldiler. Daha henüz Esad düşmemişken.
Ve o günlerde zaten bu belliydi ve yine o günlerde Reuters'a, Rudaw'a, farklı kaynaklara açıklamalarda bulunan e, isimler veya hükümet yetkilileri A B D, Suriye'deki Kürt güçleri, H T Ş ve Türkiye arasında bir anlaşma sağlandığını, Kürtlerin Fırat'ın doğusuna çekileceğini, Fırat'ın batısından vazgeçeceklerini ve Fırat'ın batısındaki Kürt nüfusun veya varlığında Fırat'ın doğusuna taşınacağını falan. Bu kotarılmış, bilinen bir anlaşma. Fakat kamuoyuna açıklanmadı. Kamuoyuna açıklanmadığı için de aşağıda nasıl böyle bir şey olabilir? İşte Münbiç çok önemli bir kanton, şu bu önemli bir merkez filan gibi e, büyük bir tepki oldu, infial oldu ve çok kan döküldü. Yani gelen görüntülere, gelen görüntüleri buraya veremiyorum. Yani çoluk çocuk, gerek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, gerek işte oradaki çetelerin, gerek artık kim vurduya giden çok kanlı görüntüler vardı. Ve o teyit edilmiş görüntüler, fotoğraflar, resimler ve videolar enteresandı. Şimdi fiziki harita bu. Fırat zaten ortada görülüyor. Fırat Irmağı. Bir numaralı işaretlediğim bölge Halep. Burası düştü. Burasının düşmesinin ardından hemen yukarıda iki numaralı işaretlediğim bölge Tel Rıfat. Orası kontrol altına alındı. Ardından üç numaralı bölge Minbiç ve o da artık kontrol altına alındığı açıklandı, ateşkes filan dendi. Orada da bir mutabakat olduğu görülüyor. Mutabakata ilişkin detayları birazdan anlatacağım. dört numaralı işaretlediğim bölge Kobane ki bundan on sene önce e, bir sürece adını veren e, kasaba, şehir neyse. beş numaralı bölgede Rakka ki bölgenin, Kuzey Suriye'nin merkezi diyebileceğimiz bir bölge. İşte çatışmalar da ağırlıklı olarak üç ve dört numaralı bölgelerde yoğunlaştı. Yani Minbiç ve Kobani'de yoğunlaştı ve gerçekten katliam diyebileceğimiz, vahşet diyebileceğimiz görüntülerle karşılaştık. Şimdi A B D'nin Dışişleri Bakanı Antony Blinken Türkiye'ye geliyormuş Cuma günü. Bu bir ikna ziyareti ve Türkiye ile varılan mutabakatı yüz yüze de görüşerek detaylandıracaklar. Nereden anlıyoruz? Mutlu Civiroğlu ki e, Kürt, Kürdistan, Kuzey Suriye ile ilgili meseleleri kaynaklardan tarayarak e, etkili bir biçimde İngilizce olarak da e, dünyayla paylaşan bir isim. Kuzey Suriye'de günün özetini çıkarmış bugün. Bir, A B D arabuluculuğu, aynen okuyacağım. Zaten yoruma gerek bırakmıyor. Türkiye destekli silahlı grupların Kobani'ye saldırmaması ve Suriye Demokratik Gücü savaşçılarının güvenli bir şekilde Menbiç'ten çekilmesi için anlaşma sağlandı. Blinken'ın ziyareti, Blinken'ın bu anlaşmayla ilgili olarak Türkiye'ye ziyaret edeceği açıklandı. Cuma günü Ankara'ya geliyor. Azınlık hakları vurgusu. Blinken yaptığı açıklamada Suriye'deki tüm azınlıkların haklarının korunmasının önemine dikkat çekti. Bütün halklara saygılıyız. Kürtler, Araplar, işte Dürziler, Hristiyanlar neyse hepsi kardeşçe bir arada yaşayacaklar. Aman çatışma olmasın. Vurgusu bu. CENTCOM komutanının görüşmesi, e, o da e, dün Mazlum Abdi'yi ziyaret etmiş ve güçlü bir destek verildiği anlaşılıyor Mazlum Abdi'ye. Özellikle A B D'nin arkasında durduğu ortada. En son IŞİD tekrar kafayı kaldırınca bir kere daha Suriye Demokrasi Güçlerinden ve Y P G kanadından yardım istenmiş ve onlarla IŞİD bastırılmıştı. İsrail'in rolüne, rolüne gelecek olursak, İsrail bu diplomatik çabalarda bir rol oynuyor. Yani bir yandan Suriye'nin bütün altyapısını imha ederken öbür taraftan da e, bir biçimde rol oynuyor, bir biçimde durumu düzeltmeye çalışıyor. Şimdi dezenformasyon meselesine gelelim. Bu fotoğraf hala paylaşılıyor. Yani fotoğrafa baktığınızda buranın Türkiye ol, ol, olmadığını da anlarsınız. Eskiden A K P milletvekilliği yapmış. Orhan Miroğlu bile bunu paylaşmış. İşte cilve gözü filan. Halbuki söz konusu, söz konusu fotoğraf iki bin on beş Pekin-Hong Kong e, Ekspres otoyolunda çekilmiş. Şimdi bir başkası Kübra Par paylaşmış. Üç gündür Suriye'deyim. Kimse bana başını ört demedi. Pek çok açık kadın var filan falan. Yani e, H T Ş'lilerle konuştum. Kimsenin inancına karışmayız diyorlar falan. Şimdi bu durumu bu şekilde veri, vererek siz bir algıya yok, e, hizmet ediyorsunuz. Ayrıca bu, evet bunu anlatın. Fakat daha sonra da e, farklı örneklerle bunun başta böyle olsa bile sonra da değiştiğini, değişebileceğini göstermeniz, anlatmanız gerekir. Bir soru işareti koymanız gerekir. Bakın size bölgedeki gazetecinin videosunu getireyim. Ebu Şanab, Suriyeli bir gazeteci, Hristiyan ve Şam doğumluymuş. Şam'ın merkezinde diyor ki hayatımda ilk defa biri tarafından Alevi, Hristiyan, Dürzi mi yoksa Şii mi olduğum soruldu. Muhtemelen bu soruyu diyor muhalif militanlar sordu. Esasen durum bu. Yani e, başta elbette bir herkese e, ne bileyim zeytin dalı uzatılabilir, yumuşama mesajları verebilir. Biz aslında öyle değiliz diyebilir. Yani kamuflajı çıkartıp sivil kıyafet giyiyorlar. Veya sarığı atıp ne bileyim bir tek sakalı kesmiyorlar yani. Ama bir taraflarında tevhid bayrağı var. Lazkiye'ye girmişler, ellerinde gene o aynı bayrak var. Suriye bayrağı yok. H T Ş güçlerinden bahsediyorum. Dolayısıyla bu konunun çok iyi değerlen, değerlendirilmesi ve irdelenmesi gerekiyor. Şimdi gene bir başkası, işte e, Türkiye iki bin on beşten bu tarafa Suriye'de muhalefeti desteklemeyi sürdürdü ve şimdi de diyor tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Görüntüde ise şu var. Evet, Esad heykellerini yıktılar ama arkamda bir heykel var, onu yıkmadılar. Demek ki heykellerle meseleleri yok. Demek ki Esad'la, Esad'ın babasıyla meseleleri var. Şimdi bunu böyle sunduğunuzda biraz evvelki konuya geliyor. Daha bunlar ilk günler. Ve eğer siz İran uzmanı olduğunuzu iddia ediyorsanız İran'daki devrimin ilk senesine bir bakın. Başka bir şey söylemeyeceğim.
Şimdi televizyonlarda da tartışma programları, işte İlber Ortaylı en son bir stüdyoyu terk etmiş filan. Görmüşsünüzdür, önünüze düşmüştür kısa videosu. Ali Yaycıoğlu paylaşmış ki önemsiyorum. Tarihçiler ve siyaset bilimcilerin aynı tartışma programında yer alması her iki disiplin açısından da sağlıklı değil. Aynen öyle. Yani tarihçi kendi işini yapmalı, siyaset bilimci kendi işini yapmalı. Bir tarihçiden güncel bir yorum almak, güncel bir analiz almak, daha tarih yazılmamışken sıcak olaylar üzerine yorum almak elbette alabilirsiniz. Elbette bu da onu yapabilir. Fakat öbür taraftaki güvenilirliğine ve inandırıcılığına veya öbür taraftaki ilmine, akademik kariyerine büyük gölge düşürüyor. Kendi adıma söyleyeyim. Ben eskiden gerçekten görüşlerine değer verirdim. Çokça videosunu, yayınını, canlı yayınını seyrettim. Yazılarını okurdum düzenli olarak. İlber Ortaylı'yı artık takip etmiyorum. Neden? Çünkü o ilmi götürdü son dönemdeki güncel olaylarla ilgili pozisyon tutması. Gerek de yok buna yani. Evet. Maalesef. Şimdi skandal açıklama diye Cumhurbaşkanı Yardımcısının açıklamasını, T R T ile ilgili açıklamasını paylaşmışlar. İşte diyorlar ki, işte demiş ki Cumhurbaşkanı Yardımcısı Türkiye'de siyasi parti açıklamaları kamu yararı değeri taşımasına bağlıdır. T R T dengelemek amacıyla karşı görüşlere yer vermek zorunda değildir. Kamu yararı dediğine benim yararım, sarayın yararı, Erdoğan'ın yararı. Şimdi bunu, bunu açık ifade etmiş. Açık koymuş zaten. O açıdan da yani adamın bu konudaki dürüstlüğünü, dürüstlüğüne şapka çıkarmak gerekir. Skandal falan değil bu. Böyle zaten. <laughs> Yani kime ne kadar yer veriyor ki? Sanki on beş senedir bu biçimde olmuyormuş gibi, on beş sene sonra ilk defa böyle bir şey olmuş gibi Anadolu Ajansı'nın veya T R T'nin veya diğer kanalların haberleri veriş ve tepki veriş biçimine bakıp ahkam kesmek gerçekten enteresan. Fakat can alıcı gündem bu ve bu gerçekten burnumuzun dibindeki gelişmelerle de çok yakından alakalı. Hayat pahalılığı, alım gücünün düşmesi. Ve grafiğe bakar mısınız? Alarm veriyor grafik. Profesör Doktor Hakan Kara paylaşmış. Son üç yılda sanayi üretimi büyümesi sıfır, mal ve hizmet tüketimi ise reel olarak yüzde altmış iki artmış durumda. Şimdi Arjantin'den bir görüntü getireyim size, onun eşliğinde devam edelim. Milei, Arjantin Başbakanı, yeni yaptığı açıklamada yüz yirmi üç yıl sonra ilk defa devlet bütçesi açık vermedi diyor. Önceki yönetim seçim kazanmak için milli gelirin yüzde on üçü kadar para basıp dağıtarak enflasyonu körükledi. Parasal emisyon geçmişte kalmıştır diyor ve bunu da basın toplantısıyla açıklıyor. Beğenin, beğenmeyin. Kimliğini problemli görün ya da şovmen deyin, şu bu. Bir şeyler yapmaya çalışıyor ve mühim bir soruna dikkat çekiyor. Yani gerçekten sorun bu ve bu şekilde bakılmalı. İsrail'den bahsettik. Amerika'ya da bakalım.
Donald Trump yirmi Ocak'ta yemin ederek göreve başlayacak ve muazzam bir enkazın, Amerika'nın da yol açtığı, Amerika'nın da sebep olduğu bir enkazın üzerinde göreve başlayacak. Şimdi en son paylaştığı mesajda şu var. Yukarıda İngilizcesi, altta Türk, Türkçesi ve büyük harflerle yazmış. Onun için büyük harflerle aynen alıntıladım. Suriye bir karmaşa ancak bizim dostumuz değil, Birleşik Devletler'in bununla ilgisi olmamalı, bizim savaşımız değil filan diye devam eden bir şey. Tamam, Suriye'yi, Suriye berbat durumda. Bizim meselemiz değil, bizim savaşımız değil. Bırakın devam etsin, karışmayın. E öyle yapmıyorlar ki. Blinken geliyor Türkiye'ye. Her aşamasında içinde, Amerikan istihbaratı içinde, lojistiği içinde, İsrail Suriye'nin altyapısını, üst yapısını vururken, bütün askeri tesislerini, gemilerini, jetlerini uçururken havaya, denizaltılarını. Amerikan silahlarıyla yapıyor bunu. Ha şunu yapmaya çalışıyorsan, yani ben yirmi Ocak'ta gelene kadar bu temizliği yapsın Amerika, ben yirmi Ocak'tan sonra bir tane mermi bile vermem. Eğer böyle söylüyorsa ha biraz dürüst olduğuna itibar edebiliriz. Yani Trump demişken Kanada ile arasında gerçekten ciddi polemik var ve Kanadalılar ayakta yani. Ee, en son işte gümrük vergisi konusu. Kanada'dan gelen mallara da gümrük vergisi uygulayacak Trump. Kendi işte göreve başladıktan sonra e, işte Trudeau, Kanada'nın başbakanı, yani diyor ki işte bunun tekrar gözden geçirilmesi lazım. E, bu politikalar Amerikalı tüketicilerin hayatını daha da pahalı hale getirir, zorlaştırır. Trump da ona ayar verirken Büyük Kanada eyaletinin valisi filan diye şey yapıyor ve e, küçümsüyor. Şimdi bunu daha evvel şaka yollu birkaç söylemişti ama bu şekilde bir ülkenin başbakanına hitap etmesi Trump döneminin gerçekten öngörülemez olduğunu, aklına gelen her şeyi böyle tweet mesajıyla falan e, paylaşabildiğini gösteriyor. Enteresan. Ayrıca Kanada e, bir yönüyle Birleşik Krallığa bağlıdır. Oradaki paralar işte kralın, kraliçenin resmiyle basılır. Kanada valisi vardır. Şeyin atadığı, e, Birleşik Krallık kralının, kraliçesinin atadığı. O yönüyle de enteresan. Bir yönüyle de Birleşik Krallığın egemenlik haklarına müdahale. Yani A B D Başkanı'nın Kanada'yı kendi eyaletlerin, kendi eyaletlerinden biri görmesi. Evet. Dönelim. Yakın arkadaşını Tom Barrack Ankara'ya, oğlunun nişanlısını Atina'ya, e, damadının babasını da Paris'e büyükelçi, büyükelçi olarak atamaya hazırlanıyor ki atamaların kongrede onaylanması gerekiyor, ayrı bir konu. Böyle bir dönem ve böyle bir e, Amerika'da hadise geliyor, yaklaşıyor.
Güney Kore ile bağlayalım. Güney Kore Başkanı'nın Kuzey Kore'yi kışkırtmak ve ilan edeceği sıkı yönetime dayanak olması amacıyla Kuzey Kore'ye drone uçurduğu veya işte insansız İHA veya SİHA neyse uçurduğu ortaya çıkmış. Ve Kuzey Kore'de bunu görmesine, tespit etmesine rağmen tahrik olmamış, saldırmamış. Düşünebiliyor musunuz? Bir devlet başkanı ülkesinde sıkı yönetim ilan etmek için tamamen suni, kurgu, kurgusal bir yola başvuruyor ve karşı tarafta gaza gelmiyor. Bunu paylaşanlar aman bak üçüncü Dünya Savaşı çıkacaktı, direkten dönmüşüz diyorlar ama üçüncü Dünya Savaşı öyle kolay çıkmaz. Bir. İkincisi, üçüncü Dünya Savaşı çıkmayacaksa hiçbir ülke tahrik amaçlı kendilerine atılan füzeler, yollanan şeylerle falan harekete geçmez. Bir yerlerde karar alınmıştır ve harekete geçilir. üçüncü Dünya Savaşı konusu budur. Onun için bu konuda üçüncü Dünya Savaşı çıkıyordu bak direkten dönmüşüz diye paniklemeye gerek yok. Hele bunu siyaset bilimcilerin, uluslararası siyaseti takip edenlerin yapmaması gerekir. Gaftır yani. Ee, savaş çıkacaksa çıkar. Çıkmayacaksa da istediğiniz kadar e, insansız e, hava aracı uçurun, bir şey olmaz. Yani NATO füzelerini kullanmaya başladı Ukrayna. Peki Putin dönüp de o NATO füzelerinin gönderildiği yeri, yerleri hedefliyor mu? Halbuki üçüncü Dünya Savaşı için meşru mazeret yani. O başkadır. Üçüncü Dünya Savaşı'na başka konularda, başka noktalarda, başka yerlerde karar verilir. Ama enteresan. Akla şu geliyor tabii. Türkiye'de MİT Başkanı Hakan Fidan iki bin on dörtte internette düşen bir kayıtta söylemişti. Dört adam gönderirim Suriye'ye, sekiz füze attırırım, savaş sebebi sayarım. Aynısını yapmış. Ya bu taktik hiç değişmiyor. Hiç değişmiyor. Dünyanın her yerinde aynı taktik devam ediyor. Diyor ve bir manşeti daha böylelikle bağlıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.